Zehra, ormanda parkura mı geldin kızım?
Evet baba.
Kızım çok dikkatli git. Yavaş yavaş git bak düşersin. Kızım yavaş. Yavaş yavaş git. Aferin kızım. Aferin sana. Güzel mi? Rahat mı peki? Çok iyisin kızım. Aferin. Harikasın. Oley, evet. Birinci tır, birinci seriyi bitirdin. Şimdi ikinci parkurda. Hadi kızım, aferin sana. Yavaş yavaş, sakin sakin.
Ben sefer buna bindim.
Hadi çok yavaş ama önüne de bak. Bak. Yavaş yavaş git, yavaş git. Bak o kemerini de çek. Aferin sana. Çok güzel, çok güzel. Aferin kızım. Çek onu. Çok iyisin kızım. Açamadın, açamadın. Aferin. Şimdi diğer kancayı as. Hadi bakalım. Çok güzel. Hadi burası biraz daha büyük, daha güçlü burası. Hadi. Biraz zor olacak ama yavaş yavaş. Dikkat et, sallanıyor onlar. Aferin sana. Dikkat et. Aman aman aman, aferin, yavaş yavaş yavaş.
Diyorum baba.
Yavaş, dikkatli ol. Bak dikkat et. Çok iyisin, çok iyisin, yavaş.
Oldu baba.
Hadi aferin sana, nasıl uçtu. Çok iyisin. Çok güzel kızım. Aferin. Hadi az kaldı parkuru tamamlamaya. Bu büyük parkurdu biliyor musun? Daha var. Hadi bakalım. Yetişiyormuş.
Heh. Zehra yetişebiliyor mu bugün?
Sıkıntı yok yani.
Tamam mı? Bak önüne bak, önüne bak. O İpleri tutun, öyle geç. Heh. Evet, evet, evet. <gasps> Zehra düşüyorsun. Dikkatli ol.
Can.
Hadi. <gasps> Zehra. Hadi hadi. Bak az kaldı. Ha gayret.
Ya yapma.
Hadi. Zehra. <laughs> Hadi geç hadi.
Bir.
Bak. Evet, o ipi de tutun. Tamam. Bir tanesini bırak. Evet. Şimdi diğerine bak. Aynen, diğerini al. <gasps> Zehra. Hadi. Geç şimdi.
Hadi yaparsın Zehra, yaparsın. Yaparsın abim. Aa düşüyor düşüyor düşüyor. Arkadaşlar kurtaralım.
Hadi devam et. Devam et.
Zehra süpersin hadi. Bak korkma korkma, tamam mı?
Zehra.
Bak zaten halatla tutuyor seni. Tamam mı? Hadi gel.
Ama hani
Hadi hadi yaparsın.
Geç hadi. Son bir tane halat kaldı.
Bak sana bir tane halatı vereyim. Uzandırayım hadi. Hadi Zehra. Aldın mı?
Hadi devam et. Bitti. Hadi.
Hadi Zehra başarırsın bak iki parkurun kaldı hemen. Hadi hadi yaparsın.
Aferin.
Hadi.
Tamam, bitti bu parkur.
Heh, bu parkur bitti, şimdi iki tane daha var. Hadi Zehra başarırsın.
Halatını çek. Ee, ona nasıl boyun yetecek? Bir dakika, nerede? Evet. Hadi. Astın mı? Burası kolay ya, yaparsın Zehra sen. Hadi.
hadi bismillah.
Evet. Çok iyi ilerliyorsun. Devam et.
Hadi başarırsın.
Önüne bak, önüne bak. Evet, evet. Dikkatli ol. Hadi devam et Zehra. Bak çok az kaldı. Evet. Bir iki adım daha at. Evet. Bravo.
Abla galiba ben yapamayacağım.
Nasıl, ne demek yapamayacağım? Çok az kaldı ama.
Ama çok korkuyorum.
Hadi hadi bak çok az kaldı. Bunu da bitirince.
Senin için yapacağım.
Zehra hayır. Hadi. Yaparsın bak. Son bir parkur kaldı bak, bu kaldı sadece. Hadi dikkatli ol bak. Evet, onu da az.
Elim buz gibi oldu.
Yaparsın sen hadi. Zehra bunlar sallanıyor.
Ay.
Hadi. Zehra bunlar sallanıyor. Hadi. Hadi yaparsın. Yaparsın. Heh. Aferin. Devam et, devam et, devam et. Diğerine uzan şimdi. Evet. Onu da tutun.
Yes, I don't.
Andır andır.
Ne?
Andır andır.
Hadi hadi geç. Hadi. Evet, çok az kaldı bak. Bitti bitti. Şimdi aşağı ineceksin hadi. Tamam. Hadi. Bitti. Sadece şu kaldı. Tebrik ederim Zehra yani. Gerçekten mükemmel ilerledin. Hadi ondan da in. O da mı sallanıyor? Hadi zaten hepsini yaptım. Bunu da yaparsın. Bravo. <gasps> Ne oldu? Evet. Aferin. Tebrikler. Çak bakalım. Hadi.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Zehra süpersin hadi. Bak korkma korkma tamam mı? Bak zaten halatla tutuyor seni. Tamam mı? Hadi gel.
Ama hani
Hadi hadi yaparsın.
Son bir tane halat kaldı.
Bak sana bir tane halatı vereyim. Uzak.
Hadi. Geç şimdi.
Hadi yaparsın Zehra, yaparsın. Yaparsın abim. Aa düşüyor düşüyor düşüyor. Arkadaşlar.
Evet. Çok iyi ilerliyorsun. Devam et.
Hadi başarırsın. Hadi Zehra başarırsın. Bak iki parkurun kaldı hemen. Hadi hadi yaparsın.
Aferin. Tamam, bitti bu parkur.
Hadi tutun tutun tutun. Heh, bu parkur bitti. Şimdi iki tane daha var. Hadi Zehra başarırsın.